Volvo A kırk G Kaya Kamyonunun dört bin saatlik periyodik bakımı. Bakıma başlamadan önce kitleme etiketleme işlemini yapıyoruz. elli litre on beş W kırk motor yağını değiştir. Motor yağını boşaltmak için içeride bulunan tapaya caklı hortum takıyoruz. Motor yağı boşalıyor. kırk üç litre A T F şanzıman yağını değiştir. Şanzıman yağını, şanzıman yağını boşaltmak için burada bulunan kapakları aç-, açıyoruz. Tamam, gel. dokuz litre seksen W doksan drop box yağını değiştir. Drop box yağı boşaltma tapası. Dra-, drop box yağı boşalıyor. elli üç litre seksen W doksan arka diferansiyel yağını değiştir. Diferansiyel yağ boşaltma tapası. Diferansiyel yağ boşalıyor. Aynı şekilde diğer diferansiyelleri de boşaltıyoruz. yüz seksen sekiz litre T X M fren yağını değiştir.
Nasıl Muhammed?
Fren yağını boşaltmak için her tekerde bulunan boşaltma tapasını açıyoruz. Yağımız boşalıyor. Fren yağını ekstra boşaltmak için tankını burada bulunan caka hortumumuzu takıyoruz. Fren yağımız boşalıyor.
iki yüz elli bir.
yüz elli bir iki yüz altmış altmış dokuz yakıt filtresini değiştir. Yakıt filtremiz. Yakıt filtresi değişti. on bir on bir sıfır altı seksen üç yakıt separatör filtresini değiştir. Yakıt separatör filtresi hemen yakıt filtresinin yanında. Yakıt separatör filtresi değişti. yirmi bir yedi yüz yedi yüz otuz üç motor yağ filtresini değiştir. Motor yağ filtreleri iki adet bulunuyor. Yandaki de bypass filtre. Motor yağ filtresi. İkinci motor yağ filtresi. yirmi bir yedi yüz yedi yüz otuz iki motor bypass filtresini değiştir. Motor yağ filtrelerin yanında motor bypass filtresi var. Motor yağ bypass filtresi. Onu değiştiriyoruz. Bypass filtresi değişti. Motor yağ filtresi değişti. Aynı şekilde diğerini de değiştiriyoruz. yüz, yüz yetmiş dört litre E D kırk altı hidrolik yağını değiştir. Hidrolik yağ boşaltma tapasına jaklı hortumumuzu takıyoruz. Yağımız boşalıyor.
on bir yedi yüz yedi sıfır yetmiş yedi yakıt havalandırma filtresini değiştir. yüz on bir yetmiş iki dokuz yüz yedi şanzıman havalandırma filtresini değiştir. Şanzıman havalandırma filtresi değişti. iki yüz on altı yirmi yüz seksen bir hava kurutucu filtreyi değiştir. Hava kurutucu filtre, filtreyi değiştirmeden önce arka bölümü havayı alıyoruz.
Yeni O-ringini takıyoruz.
Somun yerinde ki o-ringi değiştiriyoruz. Hava kurutucu filtre değişti. on bir on bir sıfır beş otuz üç iç, on bir on bir sıfır beş otuz iki dış hava filtresini değiştir. Hava filtresi kovanı, dış hava filtresi, iç hava filtresi, iç hava filtresi ta-, değişti. Dış hava filtresi değişti. on bir yedi yüz üç otuz dokuz seksen kabin filtresini değiştir. Kabin filtresi, kabin filtresi değişti. Bir dakika abi. yüz elli elli iki yedi yüz seksen altı kabin filtresini değiştir. Bir önceki gösterdiğimiz kabin filtresinin arkasında bulunuyor. yüz yetmiş dört yüz iki yetmiş sekiz hidrolik filtreyi değiştir. Hidrolik filtreyi değiştirmek için orada bulunan hidrolik tank filtresi, hidrolik tank filtresi değişti. Filtre tamam. on, elli litre on beş W kırk motor yağı dolumu. Motor yağı doluyor, tamamdır. kırk üç litre A T F şanzıman yağını değiştir. Şanzıman yağı dolum yeri, şanzıman yağı doluyor. yüz seksen sekiz litre T X M fren yağını değiş dolumu. Fren yağı dolumu. yüz yetmiş dört litre kırk, H D kırk altı hidrolik yağ dolumu. Filtrenin hemen yanından doluyor. Tamamdır.
Küçük olan vardı ya.
dokuz litre seksen W doksan drop box yağ dolumu. Drop box yağ dolumu seviye tapasından dolduruyoruz. Seviye tapasından yağ gelene kadar yağ basıyoruz. Tamamdır. elli üç litre arka diferansiyel yağ dolumu seksen W doksan. Seviye tapasından basıyoruz yağ gelene kadar. Aynı şekilde bütün diferansiyelleri dolduruyoruz. Böylelikle dört bin saatlik Volvo A kırk G Kaya kamyonunun periyodik bakımını tamamlıyoruz.